Hayatını İslam düşmanlığı olarak geçirmiş. Her şeyden, hayırdan uzak kalmış. Sadakadan uzak kalmış. Kur'an'a düşmanlık etmiş ve peygambere düşmanlık etmiş. Ve dini devletten ayırmış. Gücünün yettiği halde bazı şeylerde müminlere yardımcı olmamış. Kafalarından din koymuş, düzen belirlemiş. Zalim ve müstekbir insanlardır değerli kardeşlerim. Bu kimselerin ellerinde bazen içki görürsünüz, bazen kumar kağıtlarını görürsünüz. Dillerinde ise Allah'a ve peygamberine sürekli hakaretler işitirsiniz. Kendilerini İslam'a davet ettiklerinde, namaza çağırdıklarında, mescide çağırdıklarında bize oralar asla ve asla layık olmaz demişlerdir. Ve sırt dönüp dünyalıklarına şeytanla beraber dalmışlardır kardeşlerim. Böyle bu kimseler aynı zamanda Müslüman toplumların önünde, ellerinde Ramazan ayında kadehlerle mümin toplulukların önünde Ramazan gününde orucunu yiyen insanlardır bunlar. İşte bu insanlar amel defterlerini soldan alacak olan insanlardır. Müslüman kadınları ve kızları bu ülkeden başka bir ülkeye örtülü oldukları için gidin başka ülkede okuyun diyen zalim, müstekbir insanlardır bunlar. İşte soldan alacak bu insanlar. Bir başkası zina ediyorsa bir kadınla erkek, aralarında bir ticaret, bir para yoksa bu caizdir diyen zalimlerin, değerli kardeşlerim, soldan alacağı bu insanlardır amel defterlerini. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ, hayırda önde gidenler. Her zaman, tüm zamanlarda hayırda en önde gidenler, koşanlar. Allah onları övüyor. Birinci sınıf soldan ve sağdan amel defterini alanlar, ikinci sınıflar soldan alanlar, ama bunlar onlardan değil. Yani es-sâbikûn, her zaman en önde koşanlar. Hayır yolda, ne gibi yolda yani? Tevhid yolunda, iman yolunda, namazda, oruçta, zekatta, Kur'an okumada, ilim meclisinde, müminlerle dayanışmada, kardeşçe yaşamada, birlik ve beraberlikte onlar her zaman en önde, en önde, en safta oldular kardeşlerim. İşte bunlar Allah'ın övdüğü insanlar. Kur'an onların peygamberler, salihler, sıddıklar, şehitler, alimler, davetçiler, onların izinde giden ilim talebeleri olarak onlardan bahsediyor.
Gelin biz sabikun olalım. Amel defterini soldan alanlardan olmayalım. En önde hayırda yarışan müminlerden olalım. Bu kimseler ki şeytana kulak vermeyin. Beş vakit namazının hakkını veren, cemaatle kılan, Allah'ın övdüğü, razı olduğu ve cennetle onları mükafatlandırdığı güzel insanlardır kardeşlerim. Bu kimseler Allah'ın rızasını tüm insanların rızasının önüne alan insanlardır. Önderlerdir ve seçkinlerdir bunlar. Bunların tek gayeleri var bu dünyada. İle-i kelimetullah'ı yüceltmek, tevhid sancağını şanlandırmak ve gerekli burçlarına dikmek, Allah yolunda davet etmek, insanların elinden tutmak ve onları tevhidin o güzel deryasına, bahçesine davet etmek ve kurtuluşlarını istemektir kardeşlerim. Tevhid yolunda, iman yolunda, namazda, oruçta, zekatta, Kur'an okumada, ilim meclisinde, müminlerle dayanışmada, kardeşçe yaşamada, birlik ve beraberlikte onlar her zaman en önde, en önde, en safta oldular kardeşlerim.
يا ليتني قد مت قبل نهارنا هذا، فما قد كان في حسباني أن يأتي يوم محزن وأرى به أمي تودعني بلا استئذان. مهلا يا أمي لا، أين الرحيل؟ في العمر متسع من الأزمان. قالت صغيري لم يعد في العمر قدر مثل الذي قد فات أنا واني. هيا بني إلى جناحك ضم.